Bir İsmet Fettahoğlu şiiri. Ankara iki bin on dört. Başı sargılı kadim zirveden akıp gelir gibi, dert çağlaya, hüzün çağlaya çağlaya indin serildin şehrime. Derdin göğü, hüznün yeri avuç avuç kapladı. Karardı çelik gök, soldu kevgir bozkır, ıslandı kurak ten. Yıkar gider yanında getirdikleriyle, yakar gider kavuşur derken ummana, derdim bendin olur. Hüznüm, kapakları gemici düğümüyle kilitli baraj. Başı sargılı kadim zirveden akıp gelir gibi, dert çağlaya, hüzün çağlaya çağlaya, buz sarkıtlarına namzet ince bilekli kayalardan serile serpile şehrime inen ey sevgili. Dökül, dol erguvan kokan şehrime. Gölet ol, göl ol, deniz ol, umman ol. Ne olacaksan burada ol. Kararsın çelik gök, dolsun kevgir yer, ıslansın kurak ten ve derdim bendin olsun. Ve açmışsam hüznümü bin yürek boyu, mümkün müdür tek bir damlan zayi olsun.